Manisa'da iyi bir burger yemek istiyorsanız gerçekten şimdi beni takip edin. Rainbow AVM'deyiz. Burası Karaali. Çok iyi bir burgerci var. Bak samimi söylüyorum. Boy. Burada sular var. Yazın güzel oluyor bu ses. Oturacağız. Tandır burger söyleyeceğiz. Sherry Sherry Lady burger var. Sherry Sherry. Bir de 1 Million Scoville burger söyleyeceğiz. Söyleyelim mi? Acıymış. Çok mu acı lan? Abi bu fiyatları da böyle çok acıymış. Bakalım. Bunun dereceleri var değil mi? Scoville dediğimiz o muhabbet o. Bu tandır ha, evet güzel. Sherry Sherry Lady. Acıyı bekliyoruz abi. Bunda vişne sos var içinde. Erzincan tulum var bu. 1 Million Scoville. 1 Million deyince ben daha büyük bir şey bekledim yani şöyle <laughs> falan. İlk tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Şöyle bir burgerimiz, vişne reçeli var görüyorsunuz zaten. Çok yakışıyor. Bir de Erzincan tulumuyla o tuz tatlı dengesi çok nefis olmuş. Evet, bu da tandır burgerimiz.
Kaçma kaçma.
Dur ona yavaş yavaş geleceğiz. Güzel, yani 12 saattir pişiyor dedi tandırı. Üzerinde de isli çerkez peyniri var. Çok başarılı, porsiyon da iyi. Bak, tandırı etini de görüyorsunuz abi. Yani ben çok doydum. Sen yiyebilirsin artık. Bunu sen ye. Yok. <laughs> Böyle derinden. <laughs> Yavaş yavaş geldi bir de ha. Vallahi arkadaşlar bu gerçekten acı ki ben az acı koydurdum ama acı seviyorsanız bunu deneyin. Vallahi yandım anam. <laughs> Çok acıydı be. Yani gerçekten acı seviyorsanız yiyebilirseniz bence mutlaka deneyin. Çok kolay kolay da bulunmaz o acı. Hakkınız olsun. Şimdiden afiyet olsun.